Hayırlı günler hanımlar. Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir model önerisi hazırlayacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sonuna kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Modelimin yapımına başlıyorum hanımlar. Şöyle ipimi alıyorum. Bir halka oluşturuyorum. İpimi halkaya düğümlüyorum. Evet, bir düğüm yaptım. Biraz halkayı küçültüyorum. İpimi iki kez sararak küçük bir zürafa yaptım. Tekrar zürafa yapıyorum. Şöyle kamerayı netleştirebilirsem hanımlar daha iyi görebilmeniz için. Evet hanımlar, bu şekilde. 2 adet küçük zürafa yaptım. Şimdi bir adet pırpır yapacağım. Çok büyük yapmıyorum pırpırı. Küçük bir pırpır yaptım. 2 adet küçük zürafa yaptım. Şimdi tekrar pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, 2 adet küçük zürafa yapıyorum. Sonrasında bir adet pırpır. Bu şekilde 6 adet pırpır yapacağım.
Evet hanımlar, 6 adet pırpır yaptım. İpimi çekiyorum. Halkayı küçültüyorum. Bu şekilde. Evet hanımlar, bu şekilde. İpimi son yaptığım pırpırın tepesine düğümlüyorum. İpimi ikinci pırpırın tepesine düğümlüyorum. Evet hanımlar, bu şekilde pırpırlarımın tepelerine geniş boşluklar oluşturuyorum. Evet hanımlar, pırpırlarımın tepelerine geniş boşluklar oluşturdum. Bu şekilde 6 adet boşluk yaptım. Hanımlar, ipimi iki kez sararak yapmış olduğum boşlukların tepelerine küçük zürafalar yapıyorum.
Evet hanımlar, boşluğun tepesine 8 adet zürafa yaptım. 8 defa küçük zürafa yaptım hanımlar. Ben normalde bu tarz modellerde çok saymıyorum. Göz kararı yapıyorum. Bugün saymak istedim motifimin eşit olması için. Evet hanımlar, boşlukların tepelerine zürafalar yaparak devam ediyorum. 8 adet zürafa yaptım. İpimi aynı şekilde 3. boşluğun tepesine düğümlüyorum. Zürafalar yaparak devam ediyorum.
Evet hanımlar, zürafalar yaparak devam ediyorum motifime. Son boşluğun tepesini de doldurdum. Şimdi ipimi pırpırdan geçirerek düğümlüyorum. Evet hanımlar, motifimin yapımını tamamladım. Şöyle çok güzel çiçek bir motif yaptım. İpimi kesiyorum. Burada açılmaması için yakabilirsiniz ipi hanımlar. Evet, buradaki ipimi de keserek yakıyorum. Evet hanımlar, modelimin motifi bu şekilde. Şimdi hazırsanız yapıştırma işlemine geçebiliriz. Evet hanımlar, motiflerimin yapımını tamamladım. Bu şekilde çiçek motifler yaptım. Şimdi yapıştırma işlemine geçelim. Evet hanımlar, başlıyorum. İlk olarak zürafalar yapacağım.
Hanımlar, zürafaları yaparken ipimi iki kez sarıyorum. Zürafaların daha belirgin görünmesi için bu şekilde. Evet hanımlar, son zürafamı biraz daha geniş bıraktım. Bu şekilde. İpimi tepesine düğümlüyorum. Bir kez sarıyorum burada ipimi. Bir adet pırpır yapıyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümlüyorum. Tepeye tekrar pırpır yapacağım hanımlar. Tekrar pırpır yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümlüyorum. Evet hanımlar, bu şekilde 3 adet pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Evet, bir adet uzun kanat yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. Pırpırımı uzun bıraktım. Evet hanımlar, bu boyutu iyi bence. İpimi tepesine düğümlüyorum. İpimi düğümledim. İlk motifimi alıyorum hanımlar. Şimdi yapıştırma işlemine geçiyorum. İpimi pırpırdan geçirdim. Bu şekilde. Şimdi ipimi pırpıra düğümlüyorum.
Evet hanımlar, bu şekilde. Tekrar ipimi pırpırdan geçiriyorum. Biraz daha sıkı durması için. Ve ipimi pırpıra düğümlüyorum. Evet hanımlar, bu şekilde motifimi yapıştırdım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Evet hanımlar, yapıştırma işlemimiz bu şekilde. Şimdi tekrar pırpırlı kanat yapacağım. Evet hanımlar, ikinci kanadımın yapımını tamamladım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Evet hanımlar, bu şekilde. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir model oldu. Zürafalar yaparak modelime devam ediyorum.
Evet hanımlar, 10 adet zürafa yaptım. 11. zürafamı geniş bıraktım. İpimi tepesine düğümlüyorum. Ara kısımda 10 adet zürafa bıraktım. Ben yakınlığını bu şekilde ayarladım hanımlar. Şimdi aynı şekilde kanatlar yaparak motifimin yapıştırma işlemini gerçekleştireceğim.
Hanımlar, motiflerimin yapıştırma işlemi bu şekilde. Ben şimdi tamamlayıp modelimin son halini paylaşmak için sizlerle olacağım. Hanımlar, modelimin yapımını tamamladım. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir model oldu. Yazmamın desenlerine, çiçeklerine de çok uyan bir model oldu hanımlar. Evet, bu şekilde duruşunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok güzel, ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hanımlar, bu model için fiyat önerisi vermem gerekirse ben yazma haricinde en az 550 liradan yapardım. Çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.